Yine bir sonbahar ve yine, yine yüreğim sızlıyor. Dünyaya gelişim de bir sonbahar değil miydi? Kim bilir, kim bilir belki de yürek sızımın sebebi de bundandır. Oysa, oysa ömür denen yalancıdan tek isteği biraz sevgiydi. Neredesin? Neredesin ey sevgili söyle? Hangi diyardasın? Çık gel artık. Yüreğim, yüreğim üşüyor.
Ey dağlar,
Ben, ben sonbaharları senden sonra sevdim.
derdim var.
Kara gözlü sevdam. Her meltem esintisinde seni bana getiren rüzgarlara anlattım hasretimi. Karşına çıkıp da seni seviyorum diyememenin sancılarını çekerken sensiz kaldım gurbetinde. Yüreğim üşüyor, yüreğim üşüyor,
Bir felek, bir de yar.
yüreğim üşüyor.
Ey benim yüreğime taht kuranım, sevdam, ben sende avuçlarımda kayıp giden babamı buldum. Şefkatin değil miydi beni sana aşık edip diyar diyar gezdiren? Ben sende, ben sende yıllanmış bir sevdanın hasret ateşini yaktığımı sanmışken, şimdi, şimdi yoksun ya yanımda. Ellerim buz kesiği be adam. Neredesin? Neredesin? Yüreğim üşüyor, yüreğim üşüyor.
Tek çare sen de yar, sen de. Ey benim cananım, acıya sol yanım, gel benim dermanım, sen de yar, sen de yar, gel benim son çarem, sen de yar, sen de yar.
Sen, sen kadın, benim yüreğimin en zulasındaki sevdamsın.
Yokluğunda gündüzümü geceye, bugünümü yarınıma bağlayamadığımsın. Şimdi şafaklarını beklerken, zifiri karanlıkların ellerimde, tütün kokusu her nefeste ciğerlerime, duman duman hasret yüklerken, yokluğunda yüreğim üşüyor. Yokluğunda.
Biliyor musun sevgili, biz hiç diz dize oturup sevdamızı anlatmadık. Gidişin hala aklımda.
Yar sana
Ağlamaklı gözlerle bakışın, kaçamak ellerimi tutuşun.
söz geçmez sevdama,
İşte, işte o an gözlerimdeki yalvarışlarımı görebilseydin ve sımsıkı tutsaydın ellerimi ne olurdu?
çekilmez yokluğun sitemim var sana.
Avaz avaz feryat eden sevdamın sesini duysaydın da gitmeseydin, gitmeseydin keşke. Sensiz öksüz dünyamda güneş doğmuyor.
Çekilmez yokluğun sitemim
Anla be adam, anla, yüreğim üşüyor, yüreğim üşüyor.
var sana. Ey benim cananım,
Adını gönül defterime aşk diye, kavuşmak diye yazdığım kadın, İsmini her aldığımda gözlerimden hasret diye yüreğime dökülenim.
acıyor gel benim
Bitsin artık sensizliğin baldıran acısı, sancıları ve güneş doğsun seninle.
dermanım, sen de
Kangren olmuş sevdamın yaralarına merhem diye sen sürmek varken, sensiz yüreğim üşüyor.
sen de gel benim son çarem
Sensiz yüreğim üşüyor. Sensiz yüreğim üşüyor.
Ey benim cananım, acıyor sol yanım, gel benim dermanım, sen de yar, sen de yar, gel benim son çarem, sen de yar, sen de yar. Ey gözyaşlarımın sebebi sevdam, sen benim gülüşlerimin sahibiydin. İyi günde, kötü günde yeminim, beynimin durduğu anda bile üzmek istemediğim.
Bir sen vardın yar dediğim, bir sen vardın can dediğim. Sen, sen gittin ya sevdiğim. Cam kırıkları içerisinde çırpınıyor yüreğim. Nefes alsam kanıyor, almasam ölüyorum ben, ölüyorum. Gel benim dermanım, sen de yar, sen de yar. Gel benim son çarem, sen de yar, sen de yar.